Bu dört kitabın mekteplerde nasıl okutulduğunu teftiş etmek istiyordu. Kapı açıldı. Bir alev parçası gibi kapıdan girdi büyük ata. Ve doğru benim önüme geldi tabii. En önde oturuyor. Parmağını Kızıldeniz'e uzattı. Burası dedi, Bahri Ahmer dedim ben. <laughs> Hatırımda kalmış. Yok dedi, başka adı yok mu? Türkçesini istiyor. Kızıldeniz. Onu da hatırlayamadım. Şap Denizi dedim. <laughs> Tuzlu Deniz. Tabii güldü. Ondan sonra Kızıldeniz değil mi dedi. Yani Türkçe'ye, Türk tarihine büyük hürmeti olan büyük insan.